Geçmişin acısı motorun sesiyle hafifler. Yolculuğun sonunda yalnız başınıza kalırken artık her şeyin yerli yerine oturduğunu hissedersiniz. Motorun sesi her şeyin üstesinden gelmiş gibi rahatlatıcı bir melodiye dönüşür.
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün Konak tarafındayım. Şimdi bir Buca tarafına gideyim, dolaşayım diyorum. Bugünkü planım böyle. Buca'da biraz tur atmak. Muhabbet, sohbet, yolda yaşayacağımız şeyler. Bakalım illa bir şey çıkıyor. Bak arkadaş hemen sordu bir şey var mı diye. Helal olsun. Aa, benim benzin almam lazım. Nereden alacağız? Nerede benzinlik var en yakın ya? Şu Göztepe'de bir tane vardı. Oraya bir gideyim diyorum. Şimdi biz buradan bir sola gireceğiz de. Nasıl gireceğiz? Şuradan hemen. Vizörümü kapatayım. O trafik de var. Şöyle şeyimi kapatmamışım ya. Gelen var mı? Yok. Şöyle sağdan sağdan. Kuytudan köşeden. Abi Allah yardımcıları olsun arabadakilerin. Gerçi İstanbul'a göre yine iyi de İzmir trafiği. İzmir'de de olmaya başladı bayağı. Yalnız buradan biri kapı açarsa ben şu sağa doğru patates olurum. Açmaz herhalde kimse kapıyı ya. Abi motorda en korktuğum şey kapı açmak. Çok yüksek duruyor lan motor. Bana göre, ben Racing kullandığım için. Ananı sikeyim. O neydi lan? Oğlum ne patladı öyle? Oğlum o patlama sesi egzozundan mı geldi lan? Sanki gerçi torpil daha yüksek ses çıkartıyor da. Şimdi biz buradan geçer miyiz? Geçerim de hareket ederse sıkıntı olabilir. O yüzden gitmeyeceğim. Abi de kıyamam ya. Vallahi on numara adamsın abi. Teşekkürümüzü ettik. Kral adam ya bunlar işte. Selamun aleyküm arkadaşlar. Vallahi benim yapacağım vloggerlık aha bu kadar olur. Mikrofonu açmayı unutmuşuz. Burası da kafe değilmiş Sercan abla. Çiçekçi mi, kafe mi? Gerçi kahve de şey yapıyor galiba ama. Ama solda geliyor bir de ya. Ben geçeceğim şimdi ama tav oldum. Hoppala. Adam kapı açtı lan burada.
Bir daha bir şey unutup açar mı? Bak. Buradan geçer miyiz?
Gözümde tütüyor.
Geçeriz ya. Eyvallah reis. Of, otobana çıkmak istiyorum ama Buca'ya da gitmek istiyorum. Buca da güzel abi ha. Ya güzel derken eskiden biz hiç gitmezdik. Ben hayatımda iki üç kere falan gittim. Şirinyer tarafına. Bayağı gelişmiş oralarda ya. Buradan sağ yapacağım şimdi. Bu abi giderse. Abi, abi. Böbreklerim birbirine girdi. Otobüs. Abi burası İzmir'in en kötü yolu. Ne var? Ne var? Geçemiyorum. Ne sövmüştür ha. Geldik abi Şirinyer. Buca Şirinyer.
Sen dümencimiz olacaksın. Abi ateşini rica edebilir miyim ya? Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Azıcık zamanın bana.
Bu dönecek mi? Yok. Ne oldu ya? Abi riskli hareketler yapıyorum ya. Kafamı sikeceğim en sonunda ha. Adam da ne dese haklı ya. Vallahi ne dese haklı. Ne, ne gerek var o hareketi yapıyorsun? Yeşil yandı. Aa, umrunda değil ki. Orada kırmızı yanmıyor mu abla? Bu da şeyden yürüyor. Deli galiba. Abi Buca manyak dolu ya. Geç abi. Ben bayağı sıkıştım burada. Arkamda dolmuş, yanımda şey. Burada en çok İzmir'de Buca'da mı dolmuş var ya? Bizim orada bu kadar dolmuş yok abi. Biri el yaptı orada. Ben alayım neyse. <laughs> Şaka arkadaşlar bunlar. Kardeşim ben alayım seni. Hop yolcu indirecek. Bak sırf kızda yapmıyorum. Çocuğa da yaptım. İşte aynı şakayı.
Oy karnım da aç benim ya. Bir şeyler yiyeyim de Buca'da mı yiyeyim? Şöyle telefona bakıp gülümseyerek mesajlaşmayalı ne kadar uzun zaman oldu ya. Kız daha demin tele... Gülüyor. Öf, sikeyim ya. Yani dörtleri yakmış bu da. Şöyle tatlış bir yer görürsem gireceğim, yemek yiyeceğim ya. Öyle denk gelirse. Reis dur la, sakin ol la. Bakalım neler bekliyor bize. Sağdan soldan. Sağa dönecek. Şinisel hiç sevmem. Bu abi iyi baktı lan. Oğlum genelde bakmıyorlar aynaya dönerken. Yani haklı olarak aslında sağında bir şey yok çünkü. Dodo pizza. Pizza mı yesem lan acaba? Lan yiyeyim lan. Bir yerde de kahve içeriz abi. Mis. Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Dodo Pizza'da pizzamı yedim. Söylemesi ayıp. Tabii. Şimdi Buca, Buca'dayım. Biraz daha dolaşıp Karşıyaka tarafına geçeceğim. Sonra Sercan ve Buse ile buluşacağım. Benzinimiz full. Hava güzel sayılır. İzmir güzel. Kalabalık kalabalık yerler. Keyifli ya şu anlık. Bakalım. Keyfimizi kaçıracak bir şey olmaz umarım. Mesela korna basıyor abi. Gidiyoruz işte. Dönecek. O Yunus abiler. Ambulans. Daha demin Dodo Pizza'da işte kuryeler bir yere koştu. Ha, polismiş lan. Oğlum büyük olay var ha büyük ihtimal. Üç tane Yunus polisi vardı karşıda motorlu. Şimdi bir tane büyük polis arabası yaldır yaldır gidiyor. O tarafta geride büyük ihtimal ciddi bir olay var. Buca abi burası. Burada oluyor. Biz kornamızı çalalım da normalde ben kor- çok korna çalmayı sevmiyorum. Genelde çalmıyorum. Ha, çalmam gereken yerler var. Oralarda da çalmıyorum. Öğreneceğiz ya bir şeyler. Araba da öyle hiç üç yıldır falan kullanıyorum araba. Toplasam beş kere falan korna çalmışımdır. Ama iyi ki motora başlamışım ya. Vallahi şu an kafamı dağıtabilecek, işte bazı dertlerimi unutturabilecek, zevk alabileceğim şu an bir tek bu var. Onu da Bineyim arkadaşlar ya. Etrafımdan çok tepki de alıyorum. Binme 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 binme. E tamam, bazı riskleri var. <laughs> Bazı risk dediğim de ölebilirim amına koyayım. Da yayayken de ölebilirsin. Hiç belli olmaz yani bu işler. Yürümekten vazgeçmiyorsan yayayken. Bu döner möner şimdi, dur geçeyim. Şu an bak döndü arkada. Abi benim ön sezim ya. Benim de ön sezim yani. Zeka beyin yok da. Trafiği okuyoruz biraz. Aa ben çevre yoluna nasıl çıkacağım acaba ya? Bir otoban yapayım orada kahve içeyim demiştim aslında yemek yerken. De Sercan Reis aradı. Ne yapsak ya? Gidip otobanda bir Starbucks var. Shell'in orada. Orada bir kahve gömsek mi ya? Hem biraz gazlamış olurum. Ya ha. Kilitlenseydim otobüse, minibüse. Dur şurada sağa bir yere gireyim de ben. Şu kameranın şu pilini değiştireyim. Evet, pili değiştirdim arkadaşlar. Lan Karşıyaka tarafına çıkmak için na nereden gideceğiz lan? Ha dur, ayıktım tamam nereden gideceğimi.
Aynen aynen.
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 Yani inşallah. Ulan buradan da galiba. Hadi girelim ya. Oğlum bu nasıl viraj lan? Lan buradan değilmiş. <laughs> Sen neyse. Aynen. Oğlum nereye gidiyorum ya ben? Şeyin oraya mı gidiyorum lan? Mayvia'nın. Yaşar'ın oralara gidiyorum herhalde. Aa evet lan, Yaşar'ın oraya geldik. Sol yapalım şuradan bir yerden. Oğlum yemin ediyorum istesem bulamam şu Mayvi'yi ya. Ee, reisin motor sıkıntı. Reisin motor can çekişiyor. Vallahi buradan diye hatırlıyorum ya.
Ee, benim şu yola gireceğimi tahmin etmiştim. Şimdi nereden döneceğiz? Karşı yolda olmam lazım benim, Karşıyaka tarafında. Otogar tarafına gireyim. Oradan bir şekilde döneriz. Ee, oğlum neredeyim ben ya? Oğlum neresi lan burası? Buradan dönüş var mı lan acaba? Neyse, istediğime ulaştım. Öbür tarafa doğru döndüm. Riskli hareketler. Aç yolu abi. Geçeyim mi? E- eyvallah. Ama sakın ha o şeridi verme, tamam mı? Ölürsün. Yol verirsin. Starbucks var mıydı ya burada? Starbucks burada yok galiba. Aa, varmış. Evet, bir kahve içeyim ben arkadaşlar. Nikotin bağımlısıyım. Kafein bağımlısıyım. Karşıyaka bağımlısıyım. Derbeder Berk.
Korkmam kara gün kararıp kalmaz bir
Evet arkadaşlar, kahvemi içtim. Karşıyaka tarafına gideceğim. yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli sekiz oldu. Biraz daha yatayım abi. Böyle. Karşıyaka semalarına girmiş bulunmaktayız. Ne yapalım şimdi? Gezeyim mi ben biraz daha? Hadi gezeyim ben biraz daha ya.
Tak. Yalnız yaya falan varsa göremiyorum ben, o yüzden bir tık sakin değilim. Siktir et ya. Bak yaya var. Dur şuradan sol yapayım ya ben. Çarşı taraflarına gidelim. Oğlum ışık görünmüyor. Heh. Of vallahi keyifli ya arkadaşlar. Böyle boş boş geziyorum. Şu an havalar da öyle tam soğuk değilken keyfini çıkartmaya çalışıyorum ya. Şu an keyif alabildiğim tek şey motor sürmek. Kaldırım varken yoldan gitme tercihi biraz garip geldi bana. Sahil yolu yapalım ya. Girmeyeyim şimdi. Buradan giriyorum normalde. Abi kalkamadı daha. Ananı sikeyim. Arkadaşlar bir dakika. Bakalım bir şey olmuş mu? Başka bir yere bakıyordum. Bak bak bakış çok önemli. Ay bir şey olmadı ama galiba. Ah. Vallahi bir şey yok. Janta mı geldi? Lastiğe mi geldi? Bir anlık dalgınlık abi. Ne oluyor lan köpekler? Oğlum şeyi fark ettim lan ben. Bizim mahallede, bu arkada oturuyorum ben. Bizim mahallede çok köpek yok lan. Eskiden oluyordu abi. Bak o kadar korkmadım lan. Olay anında korktum ama. Akıllanmıyoruz ki amına koyayım. Bak hala basıyoruz. Abi bu ayna mı şey gösteriyor? Çok yakın gösteriyor. Arkamdakini çok yakın gösteriyor. Arkaya bakıyorum kafamla, o kadar da yakın değil aslında. Şuradan bakalım kaç, ne kadar kalmış şey ya. Nerede yazıyor? dört dakika mı? Arkadaşlar silecek bir şeyim kalmadı benim. Bu videoyu burada kapatayım ben. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.